كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Estağfirullah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. <coughs> Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi. Bu işi yapacağız. Ne dedik arkadaşlar? <laughs> Peygamber Efendimiz <coughs> son peygamber, başka peygamber gelmeyecek. Bunları insanlara anlatmak bizim vazifemiz, insanlara bildireceğiz. <laughs> Arkadaşlar her türlü şeyi bildirmek emri bil maruftur, iyiliği emretmektir, kötülükten nehyetmektir. Bak bizim Instagram sayfası kaç gün oldu çalındı? 15 gün oldu değil mi? 15 gün olmuştur belki. Belki de fazlası da vardır. En az 15 gün oldu. 15 gün geçti ya. 15, 20 gün oldu. 20 gün. 20 gün oldu. Şimdi <clears throat> Hüseyin Çevik HC Instagram sayfası gitti. Onun yerine biz yedek sayfamız olan Hüseyin Çevik resmi devreye soktuk. Arkadaşları oraya yönlendirdik. Daha sonra bir kardeş, Allah razı olsun, kendine ait 65 bin kişilik, 64 bin küsür bir sayfayı dedi. Hocam dedi, buyurun dedi, sayfa sizin olsun. İslam'a hizmet etsin dedi. Dedim Allah razı olsun. Kendi kullandığı sayfayı bize devretti. Şu anda Hüseyin Çevik hoca olarak aktif. Onun ismini de değiştireceğim bir ara. Hüseyin Çevik resmi olarak güncelleyeceğim. Ama maalesef şimdi bunları niye anlattım? Hala Allah'ım ya Rabbim hala mesaj atıyorlar. Video çekiyorum. Story paylaşıyoruz. Bir şey koyuyoruz. İlan yapıyoruz. Hala ya mesaj atıyor, sen dolandırıcısın diyor bana ya. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya, çocuğu anlatır gibi anlatıyoruz. Ya kaç tane video çektik, millet artık dalga geçiyor benimle ya. Adam mesaj atmış. Ne bu sendeki sayfa sevdası? Ben de ne sayfa sevdası olacak? Adam sayfamı almış, benim adıma milletten para dolandırıyor. Hala mesaj atmışlar. İşte Samet Bey, bir de ben atmışım yani. Millet mesaj atıyor. Hocam diyor bu ne ayak diyor, bitcoin para diyor. İşte ben diyor çok memnun kaldım. Samet Bey diyor bilmem ne yaptı. 4000 lira 80 bin lira oldu. Ondan sonra bana millet mesaj atıyor. Hoca diyor hayırdır Bitcoin'e fetva veriyorsun. Ya diyorum arkadaş benim değil sayfa bak. Sayfayı aldılar. Şimdi YouTube'dan mesaj atıyorlar. Sen diyor YouTube'dan ne ilan yapmadın diyor sayfa için. Kaç defa video çektim YouTube'dan. Kaç defa attık ya, çocuğa anlatır gibi anlatmaktan sıkıldım. YouTube topluluklarda da paylaştık. Videoda attık. Hala ya Bela çok büyük beddua okuyacağım bu çalanlara ya. Ya vallahi mahvettiler beni ya. Yemin ediyorum beni mahvettiler ya. Nerelere geldi iş ya. İşte Allah'tan savcılık mavcılığa gittik de işleri bir nebze kapattık. Yoksa yok yani, alacaklar bizi içeri dolandırıcılıktan ya. Arkadaşlar Allah rızası için söylüyoruz. Eski kullandığımız sayfa, tekrardan söylüyorum. Tek tek tane tane Hüseyin Çevik HC sayfası şu anda maalesef dolandırıcıların elindedir. Bizde değil arkadaşlar. Daha bundan ötesi yok diye düşünüyorum. Şu anda kullandığımız Instagram sayfamız Hüseyin Çevik HC 1453 yedek sayfamız. Yedek. Her ihtimale karşı yedek. Biz kullanıyoruz. Bize ait. Türkçe konuşuyorum. Herhalde yanlış bir şey konuşmuyorum ama yok, varsa söyleyin yani. Böyle anlatıyorum. Yok yine anlamıyorlar. Ve şu anda orijinal sayfamız 66.000, yaklaşık 67.000 takipçili Hüseyin Çevik Hoca sayfası şu anda orijinal sayfamızdır. Şu anda Instagram'da iki tane sayfamız var arkadaşlar. Diğer sayfamıza itibar etmeyin. Oradan gelen mesajlara itibar etmeyin. Allah rızası için daha ne anlatayım? Yani kaç defa <coughs> burada Bitcoin için, borsa için konuştuk. Caiz değil dedik. Caiz olmadığını söyledik. Video yaptık, anlattık. Adamlar maalesef adımıza hala bir şeyler yapıyor, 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 yapıyor. Hala diyor sen diyor YouTube'da bununla alakalı bir şey yok. Sen de diyor dolandırsın. Geçen bir tanesi Hüseyin Çevik HC'den hikaye paylaştık. 1453'ten yedek sayfamızdan. Vay dolandırıcı ne işin var? <laughs> Arkadaşlar bak sayfa bizim. Can you speak Turkish? Can you tell me how can I get the taxi? <laughs> Yok. Yok vay efendim hocamın sayfasını terk et. Arkadaş sayfa bizim diyorum. Türkçe konuşuyorum. Türkçe. Türk. I am from Turkey. Ulan seni... Ulan arkadaş daha ne yapayım ben size be kardeşim ya. Allah Allah. Bilmiyorum yani. Az çok insan anlar. Bak diğer sayfamıza 20 gündür bir tane paylaşım var mı arkadaşlar? Resmi paylaşım yok. Anca story atıyorlar. O story'yi de biliyorsun zaten. İşte kripto para story'si. İnsan anlamaz mı? Anlar. Bizim zaten aktif olduğumuz sayfalarda habire günde bazen 2 tane, günde 3 tane video, resim yaptığımız aktiviteleri paylaşıyoruz. İnsan oradan anlar. Zaten adamlar aldığı sayfayı, ele geçirdiği sayfayı hemen ne yapıyorlar hikayesine? Bu Bitcoin'i koyuyorlar. Ha bizim muhtarın da sayfasını almışlar. <laughs> Baktım muhtar mesaj atmış. <laughs> Hocam bizim sayfa da gitti. Baktım muhtarın sayfasından <laughs> Samet Bey 4000 lira yatırdık. Muhtarı da paket etmişler. Yani insanın bir anlık boşluğundan oluyor. Her kısmet. O da nazar diyoruz. Hakikaten çok üzerimizde çok acayip nazarlar var. Rabbim nazarlardan muhafaza etsin, amin. Rabbim uzak eylesin, amin. Arkadaşlar Salı günü buradayız inşallah. Ama cemaat, kalabalık cemaat almıyoruz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ya biraz çünkü sohbetten sonra uzaklardan gelen oluyor. Hani kıramıyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Yoruluyorum yani. Bende de büyüyor. Bak şu anda belim ağrıyor yorgunluktan. Zor duruyorum. Hakkınızı helal edin. Yani bu hafta zaten salı günü buradayız ama cemaat <coughs> almayacağız. Haftaya cuma günü zaten <laughs> Başakşehir'deyiz. Burada değiliz. Ama ondan sonraki cuma inşallah burada yine eski düzene oturtacağız ama maske mesafe olacak. Kapıda dezenfektan, <laughs> maske. Maskesiz içeri giriş olmayacak. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir ilan var. Haftaya cuma günü inşallah Başakşehir'deyiz. 28 Ocak Cuma günü Başakşehir'deyiz inşallah. Buradan bizim mescidimizden saat 8'de araç kalkacak. Adresi paylaşacağız. Gelmek isteyen isterse bizim mescide gelsin. Saat 8'de araç kalkacak. 8.30'da inşallah Başakşehir Altınşehir Mahallesi. Detaylı adresi inşallah paylaşacağız. Instagram adresimize, YouTube sohbetimize de videonun altına inşallah adresi atacağız. Herkesi bekliyoruz. Büyük geniş bir mescit var inşallah orada. Orada güzel bir sohbet olacağına inanıyorum. İnşallah tam böyle sesimiz solumuza yerine gelir. Orada hakkı haykırmaya devam ederiz. Haftaya Cuma günü mescidimizde sohbet yok. Haftaya Cuma günü 28 Ocak Cuma inşallah Başakşehir'deyiz. Altınşehir Mahallesi'ndeyiz. Dediğim gibi detayları paylaşacağız.